Libya'da uluslararası meşruiyete sahip Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne bağlı birlikler başkent Trablus'un güneyindeki Tarhune kentine sabah saatlerinde operasyon başlattı. Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne bağlı Öfke Volkanı Operasyonu Sözcüsü Abdülmelik Medeni, sosyal medya sitesi Twitter'daki hesabından Tarhune'ye operasyonun başladığını duyurdu. Libya yerel kaynalarına göre, 7 cepheden başlatılan operasyon hava kuvvetlerine ait silahlı insansız hava araçlarıyla da SİHA destekleniyor. Ulusal Mutabakat Hükümeti Askeri Birlikleri resmi sözcüsü Yarbay Muhammed Kununu yaptığı yazılı açıklamada, Terhune operasyonu kapsamında ülkenin doğusundaki gayrimeşru silahlı birliklerin lideri Halife Hafter milislerinin elindeki Havatim askeri kampına girerek 12 Hafter milisini tutukladıklarını duyurdu. Operasyon kapsamında 5 ağır silah monte edilmiş aracı da ele geçirdiklerini belirten Kununu, Hafter milislerinin başkent Trablus'un sivil yaşam alanlarına düzenledikleri roketli saldırılara tepki olarak bu sabah Terhune operasyonunu başlattıklarını hatırlattı. Hükümet güçlerinin, Hafter milislerini başkente yönelik saldırılarında harekat ve lojistik merkezleri olarak kullandıkları Giryan kentinden Haziran 2019'da çıkarmalarının ardından, Terhune, Hafter milislerinin toplanma ve ikmal noktası olarak öne çıkmıştı.